Aslında bu dünyada çok ciddi biçimde çözüm bulunmaya çalışılan bir e, sorun. Çünkü çok basit bir yöntemle, yani ciddi bir diş fırçalama alışkanlığıyla çürüklerin ya da e, diğer bazı sorunların gelişmesine engel olabiliyorsunuz. Bu konuda en erken eğitim evde başlamalı. Dediğim gibi bebeğe ailenin farkındalık yaklaşımı önemli. Diş sağlığına yönelik olarak. Bir sabah bir akşam diş fırçasına yardımcı olmaları önemli. Normalde bebekler el becerileri henüz daha gelişmediği için ya da doğru fırçalama tekniğini bilmediği için direkt diş fırçalanmasını doğru bulmuyoruz. Yaklaşık sekiz yaşına kadar erişkin bir bireyin, bu anne olabilir, baba olabilir, bakım hizmeti sunan kişiler olabilir. Çocuğun diş fırçalamasına eşlik etmesi önemli. Çünkü ön bölgede oyalanabilirler. Dişlerin iç kısmını ya da özellikle çiğneyici yüzeyleri doğru biçimde fırçalamayı yapamayabilirler. O yüzden mutlaka gözlemciyle birlikte en azından sekiz yaşına kadar doğru fırçalayıp fırçalaması açısından yardım sunmak yararlı olacaktır.